Marketçi, marketçi. Şuraları şöyle düzenleyeyim.
Ben geldim bak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Benim param var.
Oo, parayla mı geldiniz?
Bak çantam.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Bak.
Ne istersiniz? Çok alışveriş yapamadım. Biraz az kaldı abur cuburlarımız ama şöyle market sepetini, arabasını alıp koyabilirsiniz istediklerinizi İdil Hanım.
Bu mu? Bana yardım etmiyor.
Evet canım. Tabii tabii ben alayım. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben bunu yapabilir miyim?
Çubuk, bisküvi. Oturabilirsiniz tabii, buyurun. Ay. <laughs> Karşıya oturun isterseniz. Böyle nasıl olacak hanımefendi? Yaşlı nene gibisin ya. Dur ben geçeyim karşıya. Hı. Ay, çantanız buyurun. Ne istemiştiniz İdil Hanım? Şöyle çubuğumuz var. Bisküvimiz var.
Veremem.
Ee, soslu mısır var. Lupo çikolata var. Hı.
Şu
Tamam, buyurun alayım ben. Dıt. Sepetinize koydum.
Beni severim.
Tamam. beş T L. Alayım. Bakalım beş T L'nin var mı? Wow, güzel.
İşte.
on T L verdin. beş T L pa- para üstün senin. Al canım. Bir dakika. Evet, nerede kalmıştık şimdi? Hmm, mısır ister misiniz? Soslu mısır.
Ama saçımız benim dişim acıtıyor.
Hmm, peki. Ee, çubuklar var. Acılı, peynirli, tuzlu, kraker. Hangisi?
Acı istiyorum.
Şöyle yeşilden vereyim mi?
Ben.
Tamam. Başka peynirli ve tuzlu da var.
Peyniri.
Peynirli mi? Tamam, peki. Peynirliyi de koydum. Başka bir şey ister misiniz? Tuzlu mu?
Hı hı.
Tuzlu çubuk krakerimizi de aldık. Yeter bu kadar. Yeter mi?
Yeter.
Peki beş T L daha alayım.
Tamam.
Buyurun buyurun.
Çantamın kemeri.
Fermuarı. Bakayım fermuarına. Güzel. beş T L. Başka var mı bir ihtiyacınız hanımefendi?
Bye.
Alışverişe devam. Bir tane daha çubuk kraker ve üç dört tane bisküvim kaldı hanımefendi.
Üç tane bisküvi istiyorum.
Kaç tane?
Üç tane.
Tamam. Bir, iki, yavaş.
Üç tane. Üç tane daha.
İki tane daha mı?
Hı hı.
İki tane daha. Dört tane bisküvi. Bakayım. Tam on T L yeterli. Ay, bir, bir sürü para kazandım arkadaşlar. Hmm, beş, on, on beş, yirmi T L'm oldu. Bitti mi hanımefendi alışverişiniz?
Bitti.
Evinize götürmenize yardım edeyim mi?
Siz mi tamam?
Tamam yedi.
O da beş T L yalnız.
Neden?
Ücretli hanımefendi.
Nasıl isterdi?
Ben evinize götüreceğim. Siz de bana para vereceksiniz.
Hayır.
Bütün paranızı al- alabilirim.
Onu bir tane.
<laughs> İyi tamam, bir beşlik daha alayım. Hadi evinize gidelim. Nerede eviniz?
Orada.
Peki hadi götürelim şunları arkadaşlar. Parasını aldık, götürelim. Tamam hanımefendi, ben götürdüm. Başka bir ihtiyacınız var mı?
Bay bay. Bir tane daha lütfen.
Koyun. Bir de mısır kaldı. Hadi mısır da benden hediye olsun. Kocanız yer, tamam mı? Bozuk para varsa bozuk para da olur hanımefendi.
Nasıl para verdim?
Tamam. Paralarım var benim. Paralarım var. Bir. Başka? Bir lira daha alayım.
Ya bitti.
Ama hanımefendi bir tane çubuk aldınız. Bir T L'ye mi aldınız yani? İki olsun bari. Siz de beni kazıklıyor gibisiniz şu anda.
Ay bir tane daha kartım var.
Bu ne arkadaşım?
Kart.
Bu para mı oluyor?
Paya.
Arkadaşlar bu para mı? Beni mi dolandırıyor bu kız? Lol kart. Tamam ben.
Yap kart.
Görüşürüz o zaman. Hoşça kalın. Yine bekleriz.